Evet arkadaşlar, dünkü e-spor maçında çok garip bir olay yaşandı. FPX xset maçında seride 1-1 iken arkadaşlar maç 12-11 FPX yeniyordu. Daha sonrasında arkadaşlar xset bombayı kurmuştu. Xset'in kurduğu bir taret yüzünden arkadaşlar taret bug'a girdi. Ve taret bir anda başka bir yere bakıp tam tersi yöne Heaven'a dönüp arkadaşlar Heaven infosu verdi taret. Daha sonrasında arkadaşlar xset Heaven infosu olduğundan dolayı Heaven'a doğru baktı. Ve FPX kapıdan girerek arkadaşlar round'u aldı. Yani bu taret bug'ı yüzünden xset yanlış info almış oldu ve arkadaşlar round'u kaybetmesine yol açtı. Daha sonrasında arkadaşlar hiçbir takım itiraz etmemesine rağmen Riot Games bu round'un tekrarlanmasını istemiş. Ve arkadaşlar maç bittikten sonra herkes evine gittikten sonra tekrardan oyuncuları çağırıp o round'u tekrar etmişler arkadaşlar. FPX tekrardan uzatmaya gidip maçı kazandı arkadaşlar. Ve xset turnuvadan elendi. Çok garip bir olay yani arkadaşlar, düşünsenize e-sporcusunuz işte maçı yendiniz böyle rahat rahat eve gittiniz arkadaşlar, yemek yiyorsunuz, kafanız rahat böyle. Sonra bir anda arkadaşlar sizi arıyorlar ve tekrardan arenaya çağırıyorlar. Maç tekrarlanacak diyorlar arkadaşlar. Ve o maç yani düşünsenize arkadaşlar adamların mental sağlığını böyle. FPX oradan maçı kaybetse bayağı bir olay olabilirdi. Şimdi arkadaşlar kesitini koyuyorum.
Okay. Player numbers still in favor to XSET here. It's down to Angel and Shao. You want to close it in regulation. This is the round. XSET have dug deeper than I expected.
Shao and Angel do the unthinkable here. The turret actually going to identify Angel, but it deals with it quickly. The smoke goes on main here. They're going to burst off this.
Oh, but the chip damage coming in. Angel already down to 39. Aaron the first one to take the fight. He loses. Shao's found him. Oh, and Angel's got second.
Angel's found one!
And now it's only Jeff.
Oh my God!
And the defuse going to come through. And this could be the catalyst of things to come. The Copenhagen's Masters winners, FPX.